Haram aylar günümüzde de geçerli midir? Geçerliyse Müslümanların üzerine düşen yasaklar nelerdir?
Haram aylar bugün de tabii ki geçerlidir. Ama şeyden sonra bu terk edilmiş. Bu haricilerle yapıl, yaptıkları mücadeleden sonra haram ay kavramı ortadan kaldırılmış. <clears throat> Haram ay tabii ki geçerli. Geçersiz olur mu? Ama haram ayında bize savaş açarlarsa karşılık vermemiz gerekiyor. O kadar. Ama kaldırılmış. Tekrar bu haram aylar e, riayet edilmesi lazım. E, efendim Dünya Barış Günü deniyor. Ne barış günü kardeşim? Dünya barış ayları var. Günü değil, ayları var. Üç ay peş peşe, bir de bir ay. Bunu bir ortaya çıkarın, bir dünyaya yayın. O zaman dünyanın her tarafındaki üretilen mallar başka taraflara rahatlıkla gider ve üreticiler de müşteri bulur. Onlara ihtiyacı olanlar da mal bulurlar ve müthiş bir e, ticari hareketlilik meydana gelir. Aynı zamanda müthiş bir turizm hareketi de meydana gelir. Turizm de çok önemlidir. Kur'an-ı Kerim gezip dolaşmamızı emrediyor. Yeryüzünü gezin dolaşın, bakın ki önceki durumlar şey nedir? Yani bir kültür turizmi denen turizmi Allahü Teala bize emrediyor. Ama Müslümanlar bunu unutmuş vaziyette. Bunlara tekrar riayet etmemiz, uymamız gerekir.